Bu akşam hocamızın çok değerli bir konuğu var. Sürgündeki Doğu Türkistan Parlamentosu değerli başkanı Sayın Profesör Sultan Mahmut Kaşgarlı hocamız. Hoş geldiniz hocam. Buyurun hocam.
Hocam şeref verdiniz, lütfettiniz, kerem buyurdunuz. Allah razı olsun. Efendim Doğu Türkistan bütün Türklük alemi için, bütün İslam alemi için her zaman için bir kanayan yaradır biliyorsunuz.
Evet.
Hepimiz o rahatsızlığı yaşarız. Kardeşlerimizin orada çektiği acılar hep böyle anlatılır dilden dile. Bizim çocukluğumuzda da anlatılırdı. Dehşet içinde insanlar dinlerlerdi. Halen de o korkuyu insanlar yaşıyorlar. Oradaki kardeşlerimizin tabii özgür, huzurlu, demokratik bir yapıya kavuşması çok istiyoruz. Türk İslam Birliği içerisinde onların güzel yerini almasını istiyoruz.
Evet.
Ama tabii biz demiyoruz ki Çin yok olsun, Çin milleti yok olsun demiyoruz.
Tabii.
Onlar da hatta keşke onlar da katılsa İnşallah. Türk İslam Birliği içerisine. Çok iftihar ederiz, çok güzel olur. Hocam şimdi bize kardeşlerim birçoğu bilmez. Bilmediğimiz, halkımızın, kardeşlerimizin de birçoğunun bilmediği konulardan sizlere sorular sorayım. Size bizi bilgilendirin. Doğu Türkistan ne zaman Çin'in kontrolüne geçti?
Doğu Türkistan <clears throat> 1759 senesinde Mançu Çin İmparatorluğu'nun işgaliga uçradı ve bu işgalga karşı 1863 yılı Doğu Türkistan'da umumiyüzlük ayaklanma, büyük bir ayaklanma oldu. Sonra bu ayaklanma neticesinde bu Mançu Çin hakimiyetini Doğu Türkistan'dan kovarak ikinci defa yani Doğu Türkistan özünün hürriyete kavuştu. Bu hürriyet Yakup Bey Bedevlet başkanlığındaki 7 şehir hakimiyeti ve Doğu Türkistan hakimiyeti derdi. O devlet zamanında Rusya tarafından, İngiltere tarafından ve Osmanlı İmparatorluğu tarafından tanındı ve oralara elçiler gönderildi. Osmanlı İmparatorluğu hem bu devletke askeri yardımda bulundu. Askeri subaylar eğitim için gönderildi. Bundan sonra o Doğu Türkistan hükümeti demek Osmanlı Padişahı Abdülaziz Han namı hutbeler okuttu. Büyük bir işbirliği içinde oldu. Ama sonra bu <clears throat> 1876 senesinde demek İngiltere bu Mancu Çin hakimiyetinin Doğu Türkistan'ı tekrar işgal etmesiga yeşil ışık yaktı. Onun para yardımı, silah yardımı yaptı. Çünkü onun Osmanlı İmparatorluğu ile birleşmesi büyük bir İslami güç kuvvetinin olacağından endişe duydu o İngiltere. Sonra Rusya da onunla katıldı. Şunun bilan 1876 yılı Mancu Çin hakimiyeti ikinci defa zor askeri kuvvet bilen Doğu Türkistan'ın ikinci bir istilasını başladı. Bu istila neticesinde 1877 senesinde demek Doğu Türkistan tamamen istila edildi. Yani bu istila cereyanında 1 milyona yakın insan katledildi. Demek bu 14 sene bağımsız yaşayan bir devlet, demek o dünyadaki bazı şu zamanın küresel güçlerinin ki işbirliği bilen tekrar Çin'in asaretinde, Çin hakimiyetinin asaretinde kaldı. Yani eskiden mesela bu milattan sonraki yıllarda, milattan önce Çin hakimiyeti birkaç defa Doğu Türkistan'a ve Batı Türkistan'a ularga hem bazı müdahil olmak istemiş ama hepsi de mağlup olmuşlar. Bunun en çok mağlubiyeti <clears throat> 756 senesi bu Doğu Türkistan ve Batı Türkistan, yani Türkistan'a kılgan bu hücumu Arap İslam ordusunun kumandanı Kutaybi başçılığındaki bu Arap ordusu ve Doğu Türkistanlıklar, Türkistan ordusunun yani Karluklar, Uygurlar ve onların desteğiyle, işbirliği ile Çin ordusunu Talas boyunda büyük bir şeyge mağlubiyet uğratmış. Şundan Çinliler kaçmış, nurg'un askerler ölmüş, birçokları esirge düşmüş. 1000 seneler Doğu Türkistan'ın toprakları Çinliler hiçbir zaman adım atamamıştır. Adım atamamıştır. 1000 sene boyunca demek Doğu Türkistan demek Hun Türkleri, ondan sonra Kök Türkler Federasyonu, sonra Uygur Devleti ve Karahanlar Devleti katarlık büyük devletler Doğu Türkistan'da kurulmuş. Doğu Türkistan olan önemli bir merkezlerden, kültür merkezlerinden biri olmuş. Demek Doğu Türkistan Türk kültürünün, Türk medeniyetinin önemli merkezlerinden bir haline gelmiş. Fakat demek 18. yüzyılın ikinci yarısında demek Mancu Çin hakimiyeti tarafından işgal edilmiş. Bu işgalga nispeten Doğu Türkistan halkı, Doğu Türkistan Müslümanı hiç zaman bunu kabul etmemiş. Onun için 20. yüzyılda, 1933. yılda, yani 31. yıla Kumul'dan başlanmış bolgan <clears throat> Doğu Türkistan halkının ayaklanması neticesinde 1933 yılı 12. Kasım'da Kaşgar'da Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kurulmuş. O zaman da demek Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin harici veziri Kasımcan Efendi Hindistan'a gidip Hindistan'dan Atatürk'e şey çekmiş, telegraf Türkiye Cumhuriyeti'ne. Gök bayraktan alı bayrak salam olsun. Sonra Atatürk bu şekilde o zaman Türkiye Cumhuriyeti alı bayraktan gök bayrak salam olsun telegramını çekmiş.
Maşallah. Ay maşallah.
Bu cumhuriyet yani <clears throat> birçok bölgelerini kendi idaresi altına almış ama Ruslar Doğu Türkistan Türkleri ve Uygurlar bir bağımsız devlet kavuşsa bu Batı Türkistan'daki Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'daki kardeşlerine yardım elini sunacaklar. Sonra orada yani kavga çıkacaklar. O cumhuriyetler bizim elimizden çıkacak endişesiyle. Demek o zaman da bir Çinli general Şeng Şisey degen bir militarist bir generalini desteklemiş ve hatta Doğu Türkistan'da o Çinli generalinin hiçbir o Doğu Türkistan halkına sindirme gücü yetmemiş. Sonra Rus Kızıl Ordusu Doğu Türkistan girmek suretiyle Çinlilerle işbirliğiyle bu 1933 yılı 12. Kasım'da Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni yıkmışlardır. Sonra 1944'te yani Doğu Türkistan'ın kuzeyindeki İli vilayetinde büyük bir ayaklanma, Çin'in zulmü, oradaki asareti, oradaki haksızlığı, sömürgesi karşı büyük bir ayaklanma patlamış. Bu ayaklanma patlangan zaman o vakitteki Sovet hakimiyeti, çünkü arada bu ikinci her dünya harbi olan zaman, yani Hitler Germaniyesi, yani Almanya'sı şeyge, tam Moskova'nın bosog'usuga gelmiş. Hatta şeyini kuşatmış, o Volgograd kalesi, yani Stalingrad diye kuşatmış. Bu zamanda demek o Çinli general, kendisi destekleyen Çinli general Şeng Şisey, hem de bu Sovet'nin hakimiyetinin şeysi bitti.
Stalingrad, evet.
Almanlar belki bunu bir taraf edecek de bu tamamen bu cankeş milletçi Çin tarafıga ötüp Sovet'nin etkisini tamamen sıfırlamış. Demek ondan sonra demek Sovet hakimiyeti ondan intikam almak. Eğer siz biz bilen işbirliği yapsanız siz ayakta kalabilirsiniz. Eğer biz bilen işbirliği yapmasanız Doğu Türkistan Türklerini beşinizge bala yapacağız şeklinde bu ayaklarıma destek vermiş. Yine destek veren ne mi? Kural. Yani silah. Yani 7 koyunga bir tane tüpek. 25 koyunga bir tane otomatik tüpek. Bu şekilde demek hepsi boş bedava değil de Doğu Türkistan halkının demek verdiği şeyler ki silah yardımı da olmuş. Ve bu ayaklanma neticesinde 1944 yılı 12 Kasım'da demek hazır İli vilayetinin Gulca şehri tamamen asas kısmı Çinlilerden temizlenmiş ve Doğu Türkistan'ın önderleri orada demek Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni elan etmişler. Ondan sonra 45. yılı 8 Nisan'da o gerilla birliklerini birleştirerek Doğu Türkistan Milli Kurtuluş Ordusu'nu kurmuş. Onun devlet şeysine şey yapmış, yani tapşırmış. Doğu Türkistan'ın hürriyeti için alga degen şekildeki tuğ, yani sancak murasimi olmuş. Sonra Doğu Türkistan Milli Ordusu demek 3 yöneliş, hem kuzey hem orta hem cenup yönelişi umumimizlik Çin'e karşı hücum taarruzu geçerek demek İli vilayeti, Altay vilayeti, Tarbağatay, Çöçek vilayetini ibaret 3 vilayetini ve Doğu Türkistan'ın cenubundaki Aksu şehrini ve Doğu Türkistan'ın cenubundaki Kargılık, Taşkorgan, Poskam ilçelerini demek onu tamamen Çinlilerden temizlemiş. Bu hareket ciddi ketip zamanda demek bu İkinci Dünya Savaşı son olmuş. Yani Yaponlar teslim olmuş, Almanlar teslim olmuş. Sonra Stalin Ürümçi'ye, Doğu Türkistan ordusu Ürümçi'ye yürüyüş kılgan zaman uğraşını durdurup. Şimdi hazır dünya tamamen bir barış devrige adım attı. Çin bilen problemimizni barış yolu bilen demek masada oturup çözün. Eğer bunu yani devam etse o zaman Amerika'da ve başka İngiltere'de bu iş karışacak. İkinci Dünya Savaşı'nın devamı Doğu Türkistan'da bu devam edecek. Burada çok insan ölecek de baskı yapmışlar. Doğu Türkistan Cumhuriyeti. Sonra Çinliler bilen masaya oturmuş. Bu masaya oturuş 8 ay, 9 ay devam etti. Bu ceryanda demek o Çin millet için Çin'in içerisinden o vakitte Doğu Türkistan'da 100 bin kişilik ordusu olup Çin'den onun 40 bin kişi ölmüş zaten o savaşta. 60 bin kişi kalmış. Onun hem morali bozuk. O kadar bir savaş iktidarı çok şey olmuş, zayıflamış. O zaman da bu sohbet masa üstündeki 8 ay devam kılmış. Çin'in içerisinden 60 bin kişilik ordunu yani Doğu Türkistan'a sevk etmiş. Özünü biraz şey yapmış. Sonra bu karma hükümet kurulmuştu. O da bozulmuş 47. yılın Ağustos aylarında. Bozulmuşlar. Doğu Türkistan'ın o şeyler karma hükümetten çekilmiş.
Sonra 49. senesine yakın demek bu komünist Çin hakimiyeti Çin'de üstünlük kazanıyor. Yani her cihetten üstünlük kazanıyor. Çin'in birçok bölgelerini ele geçiriyor millet içinden. O zaman da Stalin bilen bu komünist Çin arasında bir şeyler, gizli anlaşmalar var. Doğu Türkistan Cumhuriyeti ortadan kaldırmak. Pazarlıklar neticesinde. Sonra Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin asaslı kumandanları, o devletin asası başlıkları Pekin'e davet kılıyor. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluş murasimiga gelsin, Çin'in meselesini, Doğu Türkistan'ın meselesini burada istişare bilen çözelim. Sonra burada 5 kişi asaslık önderlerdim. Demek Almatı'ya geliyor. Almatı'ya. Bu Kazakistan'ın merkezi Almatı. Almatı'da Stalin bir generalını gönderiyordu. Siz Çin'e vargan zaman ne isteyeceksiniz? Diyor ki biz Çin'den bizim bağımsız devletimizi tanımak istiyoruz. Biz eskiden bizim düşmanımızın düşmanı bizim dostumuz dedik. Çin komünistlerinden şeyler gibi sıcak baktık. Şimdi onlar bizim bağımsızlığımızın tanıması lazım. Biz zaman Çin bilen dostluk içinde yaşayacağız. Ama bizim dostluk şeyimizin tanıması olmaz. Biz tarihte bir Çinli bilen büyük kavgalar oldu, savaşlar oldu. Çin mi zarar çekti, biz mi çektik? Bunun için bizim bağımsızlığımızı tanıması lazım. Biz Çin bilen barış içinde, biz dostluk asasında biz yaşayacağız. Ama o general demiş ki, siz ön şart bilen gitmeyeceksiniz Pekin'e. O zaman Mao ve Mao'nunki başkanlığındaki Çin Komünist Partisi Merkezi Komitesi ne dese onun evet deseniz sizin hayrınızdır. Onun siz ön şart bilen gidemeyeceksiniz. Sonra bu yerde 24 saat tartışmış. O general demiş ki ben burada Stalin'in sözünü söylüyorum size. Benim sözüm değil bu. Sonra çözememiş. Olar yok, olmaz. Biz bağımsız vazgeçmeyeceğiz. Sonra bunu Moskva'da çözüler, Moskva'ya götürmüş ayrıklama. Sonra bir zaman sonra uçak kazası süsünü vererek bu uçak Moğolistan'ın Baykal Gölü'nün etrafını geçken hava tumanlı koyup takka vurulmak suretiyle sokulmak uçak yere düşmüş. Bu da hemmesi halak oldu diye onu 3 ay 4 ay gizliyor o Türkistan'dan. Sonra oğlanı yok etmek suretiyle asası önderlerini. Sonra 1949. yılı Ekim ayının sonlarında Doğu Türkistan'a bu Çin Komünist Ordusu giriyor. Olan siz işbirliği yapın. Çin'i bilen de kağanlarını ona mecburluyor. Sonra 49. yılın sonları 50. yılın başlarında Doğu Türkistan Cumhuriyeti demek kaldırılıyor. Son veriliyor. Demek o Çin'in hakimiyeti geçiyor. O zaman da Çinliler diyor ki çok çektiniz. Çinlilerden çok çektiniz. Zulüm gördünüz. Biz size yardım için geldik. Biz yardımımızı yapacağız. Belki gideceğiz.
Biz borç ödemek için, tarih sizge yaptığımız zulümün borcunu ödemek için, karz ödemek için geldik. O şekilde demek kişilerini biraz kandırdılar. Sonra yavaş yavaş yerleştiler. Sonra bu bizim ezelden bizim toprağımızdır. Buradan çekinmek yok. O şekilde demek Doğu Türkistan'ı 49 yıldan bugün kadar 63 seneden fazla oldu. Demek Doğu Türkistan Çin Komünist hakimiyetinin elindedir. Burada hakikaten görünüşte güzel. Anayasalara baktığınız zaman orada hürriyet, yani kişilerin türlü teşkilatlarga uyuşma hakkı, gösteri yapma hakkı, kendi ana dillerini kullanma ve geliştirme hakkı, bütün şeyler yazılı. Ona göre ne güzel der insanlar onu. Ama onun tam tersi uygulanıyor. Şimdi bu 63 sene içinde Doğu Türkistan'da birçok insanlar katledildi. Ne için? Fakat onlar hak hukuk aradı. Siz özellik verdiniz 55'te. Özellik demek özünün iç işlerini kendisi idare etmek. Sizde fakat devlet müdafası ve harcı sizin elinizde olacaktı. Ama bizge hiçbir şey vermiyorsunuz. Bu nasıl olacak? O diyen ziyalılarını, onu diyen önderlerini hepsini hepsi yetip öldürdüler, kırdılar. Demek bugünkü durumu yani duyduğunuz göre yani Çin'in bir komünist hakimiyetinin elinde mesela din meselesini ağanda Çin'in anayasasında 82 anayasasında dinge inanmakta, inanmamakta özgürdür. Çin vatandaşlarının dinge inanmak ve inanmamak özgürlüğü vardır. Devlet bunu koruyacaktır. Ama Çin'deki devletin asası yadrosu yani ateist komünistlerden bolgaçka yani Doğu Türkistan Türklerinin dini vecibelerini yerine getirmek kısıtlanıyor. Mesela oruç tutmak kısıtlanıyor. Okullarda hatta hocalarga bir şeyler kötü yerde yemegen zaman o kara listeye geliniyor. Demek bu oruç tutmuşlar. İnsanların serbestçe namaz kılması kısıtlanıyor. Birisi devlet kamu organları çalışanlarının camiye girip namaz kılması yasak. İkincisi Komünist Partiya üyelerinin mesela Müslümanlardan, Uygurlardan camiye girip yasak, namaz kılması yasak. Gençlik teşkilatının azaları Uygurlardan ya Müslüman Türklerden namaz kılması yasak. Kadınların camiye girip namaz kılması yasak. 18 yaştan küçüklerinin camiye girip namaz kılması yasak. Bir kança yasak mı koymuş? Demek onlar isteyen şekilde dini vecibelerini yerine getiremiyor. Hac Meselesi de öyle. Mesela bir dışarıya çıkmak için pasaport almak zor. Çinliler bir hafta içinde alıyor. Ama Doğu Türkistanlıklar için kolay pasaport vermiyor. Senelerce uğraşıyor. Rüşvet bir şeyler bile alıyor. Sonra onlar nereye çıkacaksın? Türkiye'ye. Ya nereye çıkacaksın? Ben Özbekistan'a. Gel. Heciki gitmeyeceğim, gitmeyeceğim diyen bana taahhüt vereceksin. Onlar imza hazır yazı. Demek ben Özbekistan'a çıkacağım. Ya Türkiye'ye varacağım ama heciki gitmeyeceğim. Ömrü gitmeyeceğim, heciki gitmeyeceğim. Geçsem devlet herhangi bana ceza verse onunla razıyım diyen şeyde imza atıp ondan sonra çıkıyor. Demek bu meselelerde öyle. Seyahat özgürlüğü kısıtlı. Seyahat özgürlüğü çok kısıtlanmış bir durumda çıkmıyor. Çünkü onların gözü açılıyor. Dünyadaki bolup bitken şeylerini görüyor. O zaman biz bile mukayese, bizi ne için öyle, o devletler ne için de şey yapıyor da kısıtlı şekilde şey yapıyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti bir iki sene önce biraz girişimde bulundu. Yani siz Çinlilerden geliyor Türkiye'ye, gelsin. Ama bu Doğu Türkistan'da kardeşlerimizin biraz seyahat özgürlüğü tanın. Hiç olmazsa 10 günlük, 12 günlük bir şey yapın, çıkarın, onlar görsün yani dönsün. Bu şekilde bir iki seneden beri biraz insanlar geldi, grup bağlandı. Bazı 10 günlük, bazı 12 günlük pasaportları güvenlik bir insanın kolunda, Çin'den yakın insanlar geldiler. Bunlarını Türkiye'nin İstanbul, Ankara, Antalya, Bursa bu şehirlerden çok büyük bir heyecan bilen onlar. Demek burada bir kardeşlerimiz varmış. Biz için bir çok kalbi yanan insanlar varmış. Diyen çok bir şey bilen gitti çoğu. Ona da büyük şey etti. Bu temizlik, buradaki şeylerden büyük. Ama yani bu meselelerden kısıtlama devam ediyor. Şimdi mesela insanlarda hepimiz eşitlik bu yok. Bütün Doğu Türkistan'daki asas sanayi müesseseleriye, asas yerlere Çinli yerleşmiş durumda. Doğu Türkistanlıklarda işsizlik oranı çok yüksek. Mesela devlet güvencesi Doğu Türkistanlıklarda sıfır, çok az. Çinlilerin hepsi demek sigortalılık öyle. En önemli yer olay yerleştiriliyor. Onları teşvikat. Doğu Türkistan'a çıkın, her şeyiniz daha iyi olacak. Bu propaganda var. Yani Doğu Türkistan Şincan'dan, Şincan güzel yer. Teşvikatı yapıyor. Şimdi 1949'da Doğu Türkistan'daki yani Şincan'daki yani Çinli'nin isminden Şincan yeni özleştirilmiş, yeni işgal edilmiş toprak manasında oradaki bütün Çin ordu birlikleri ve Çin'in oradaki memurları ve siviller olup 250 bin ile 300 bin civarında Çinli var idi. Bugün bu 63 sene ceryanında Çinli göçmen yerleştirme hareketi devam etmektedir. Bugün Çin 2008'lik istatistik rakamları da Çinlilerin Doğu Türkistan'daki yani nüfusu 8 milyon 700 bin.
Deb e'lon etmiştir ama bizim tahminimiz 10 milyonun üzerinde Çinli yerleşmiş durumda. Doğu Türkistan'ın yeraltı zenginlikleri, petrol, bütün mesela uranyum, bütün şeylerini götürüyor. Orada Çinlilerini götürüyor Doğu Türkistan'a. En iyi yerlere yerleştiriyor. Yani bunun da o yerde halk işsiz. Olar iş yok. Niye? Sebep Doğu Türkistan toprakları geniş, emek gücüne ihtiyacı var. Bu barısı. O zaman sen ne için Doğu Türkistan'daki insanların bu çocuk şeysini çekmiyorsun? Mesela Doğu Türkistan'da nüfus planlaması var. Şehirlerdekilerge iki nüfus. İkinin pardını kılganda şey almıyor, kayıt yapmıyor. Cezalandırıyor. Köylerdekilerge 3. 3 çocuk. 3 çocuktan fazlasını nüfus kayıtını yapmıyor, cezalandırıyor. Sen bu Doğu Türkistan emek gücü yetişmiyor dep sen şey yap şimdi bu insanların doğuş şey niye bu Müslümanlara yol vermiyorsun bunu? Ne için geliyor bunu? Allah'ın şeysi bu. Bu şeydir, kurtaj yapıp bunun karnındaki 3 aylık, 4 aylık çocuklarını atmak suretiyle birçok kadınlar ölmüş. Yani bu büyük bir soykırım. Yani nurgulgan kadınların çocuklarını 2 aylık, 3 aylık çocuklarını kanını yerip ilip attı. Bu yapılıyor bu. Yani bunun İslam alimi bir güçlü bir ses çıkarmıyor. Yapma bunu. Bugün İslam devletleri, bugün İslam Birliği 63 devlet var benim zannedişimce. Şimdi Çin bilen 470 milyar ticari şeysi var. Ticari şeysi var. Çin bilen demek 470 milyar dolarlık ticari hacmi var. Eğer bu İslam devletleri hepsi bir ağızdan ses çıkarıp durdur bu şeyini. Bo'lmasa keseceğiz bu mamını dese Çin'inki ekonomisi mi çöker ve bunun ama öyle bir birlik yok. Öyle bir şey yok, ses yok. Ve sen bundan 4 sene önce 2009 5 Temmuz olaylarında biraz Ekmeli'den İhsanoğlu bizim vakfımızın üyesiydi o da eskiden. O biraz çırpındı. Yani İslam Birliği Teşkilatı Sekreteri. Bir olağanüstü toplantı yapıp Doğu Türkistan'daki Müslümanlara destek olalım ama bazı devletler sıcak bakmadı. Buna bir şey yapmadı. Buna katılmadı. Neticede bu toplantını yapamadı. Şimdi Çin şöyle kurnazlık yaptı. Batı'nın elçilerini Ürümçi'ye götürdü. Batı devletlerinden dedi ki bunlar hepsi radikal İslamcılar dedi. Aşırı asabi İslamcılardır bu. Bunlar yaptı bu şeyini. Bizim şeylerimizni ot koydu, öldürdü, insanları böyle yaptı. Şimdi bu İslam memleketinin elçileri dedi ki bu Ürümçi olayını çıkarganlar içinde bir Allah'ın bendisi yok. Bir namaz okuyacak insan yok. Hepsi Dinden uzak, hemmesi serseriyle böyle insanlar. İki yağza, iki çeşit neme yaptı bir düşündürdü. Demek öyle kandırdı. Yani bugün halen durum facia. Mesela şunu ben bu yakında olaylar oluyor da üzülmeyi olaylar. Geçen sene Kağılık olayı oldu. Bu yıl Mayıs, Nisan aylarında Turpan vilayetinin Piçan ilçesinde bir Çinli 7-8 yaşlık bir kızını aldatıp tecavüz etti. Sonra paramparça öldürüp parçalap bunu kömdü bir yere. Bu sezildikten sonra insanlar galyan götürdü. Ne demek bu? Bu hem bu küçük narisidi kızga hem tecavüz edin hem öldürün. Böyle olur mu bu? Sonra Çinliler hemen koruma astına alıp doktorlardan bu deli raporu çıkarıp bunu koruma astına aldı. Buna ceza verdi. Bu olay bundan 2 sene önce Kağılık ilçesinde Doğu Türkistan'ın olay oldu. Bir Çinli öğretmen 20 kızı taciz yapmış. Ortaokulun öğretmen Çin dili dersi. Sonra kişiler bu sezildikten sonra hepsi galyana gelmiş. Ne demek bu? Bizim bu çocuklarımızı biz okulda okusun desek bu Çinli öğretmen böyle yapmış, bunun ırzığı, namusu tegmiş, cezalandırsın. Sonra orada da o deli raporunu alıp onu da koruma altına aldılar. Onu da bazılarını tutukladılar. Bunun tepki gösteren insanların birçokları. Bu sene yani bu 26 Haziran demek ki ne? Haziran günü. Yani şu Turpan vilayetinin
Su azaltıyor.
Piçan elçisinde bir Lükçün diyen bir köy var. O köyde demek bazı Müslüman Türklerin evlerini boşaltmak veya bir şeylerini kuracağız deyip onları mecbur satacaksın. Onlar ona şey yok, neyi satmayacağız biz bunu yerimizi demiş. Demek onlar Çinli yerleştirmek. Sonra oturdu biraz sürkülüş olmuş. Sonra bir 15-20 gençler toplanmış. Ne demek bu? Ne için böyle yapacaksın? Ne güzel. Sonra onlar kurşunla dizmiş. Sonra kavga çoğaymış. Destek şeylerde 25 adam öldü. Sonra 46 adam öldü diyor. Bunun çoğunluğu Müslüman Türkler. Sonra Çin bütün Doğu Türkistan boyunca demek askeri olağanüstü hal elan etmiş. Tanklar, şeyler ile kuşatmış. Şehirlerde top top Çinli askerleri geziyorlar. Birçok insan tutuklanmış. Yani bunun da dünyadan bir fazla bir ses çıkmadı. Fazla ses çıkmadı. Bu
Yani hocam diyor ki Doğu Türkistan'ın kurtuluşu, İslam alemin kurtuluşu Türk İslam Birliği'nde diyor.
tabii tabii.
Değil mi hocam? Bu kadar.
Tabii İslam Birliği tabii.
İnşallah.
Bak bu kadar felaketi saydı hocam, anlatıyor. Yine dönüp dolaşıp olay Türk İslam Birliği'nde bitiyor.
Elhamdülillah.
Demek ki bir yiğit ortaya çıksa dese ki Türklük alemi, İslam alemi birleşsin dese bütün Mısır'daki felaket de bitecek, Irak'taki felaket de bitecek, Doğu Türkistan'daki felaket de bitecek.
Türklük aleminde, İslam aleminde hiçbir sorun kalmayacak.
İnşallah. İnşallah.
Hocamızın da inşallah desteğiyle, Allah'ın izniyle Türk İslam Birliği'ni oluşturacağız.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ki hocam önemli bir insan. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah ilminizi, irfanınızı artırsın.
Sizden razı olsun.
Ben sizi zaman zaman böyle yine çağıracağım. Eğer lütfeder, şeref verirseniz inşallah böyle güzel konuşmalarımız olacak. Bugünkü konuşma bu kadar. Yeterli. Hocamızı daha fazla yormayalım.
İnşallah.
Yakın bir zamanda yine hocamızı çıkarırız. Bu acıları, bu çekilen zorlukları bizlere anlatır. Türklük aleminin, İslam aleminin acılarına son verecek Türk İslam Birliği için bütün insanların acele etmesi için de güzel bir vesile olur inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Peki.